Evet. Hepinize merhaba. Ben Yiğit Emirhan Çakar. Bugünkü dersimiz İngilizce. Evet, hemen başlayalım dersimize.
Mesleklerin İngilizce anlamlarını öğrendiğimize göre meslekleri sürükleyerek binalarla eşleştirin.
Evet. İlk dancer, 2 policeman, 3 farmer, 1 chef, 2 teacher, 3 businessman. Bunu kolayca buldunuz eminim. Fireman, pilot.
Meslekleri öğrendik. Peki bu mesleklerdeki insanlar nerelerde çalışıyor? Gelin birlikte öğrenelim. School. Okul.
Okul.
Hospital.
Hastane.
Fire station.
İtfaiye.
Farm.
Çiftlik.
Farm.
Post office.
Postane.
Company.
Şirket.
Police station.
Polis merkezi.
Restaurant.
Restoran. Kelimeleri sürükleyerek görsellerle eşleştirin.
Hemen siz de yapın. Ben size zaman tanıyacağım. Evet, başlayalım mı? Evet, hazırımları duyuyorum. Evet, tekrar size bir zaman tanıyorum. Evet, süremiz doldu. Bu ara company'yi ikinci olarak yaptım. Company'yi şirket olarak unutmayalım. Businessman company'de çalışıyor. Böyle bir soru gelirse businessman nerede çalışıyor diye sorulursa siz company yapın. Restaurant, post office.
Sınav tiyosu.
Birinin nerede çalıştığını öğrenmek için "Where does he, she work?" sorusunu sorarız.
Where does she work?
O nerede çalışıyor?
She works at a hospital.
O bir hastanede çalışıyor.
Where does he work?
O nerede çalışıyor?
He works at a restaurant.
O bir restoranda çalışıyor. Birinin yaptığı işi sormak istersek, "What does he, she do?"
What does he, she do?
sorusunu sorarız.
What does she do?
O ne iş yapar?
She
Bu ara evet. Bu ara geciktim, pardon. Bu ara what does she do? She altını özellikle çiziyorum kadınlar için. He ise erkekler için.
looks after sick people.
O hasta insanlara bakar.
What does he do?
O ne yapar?
O ne iş yapar?
He cook delicious food.
O lezzetli yemekler yapar.
O lezzetli yemekler pişirir. Yanıtları sürükleyerek uygun sorularla eşleştirin.
Evet. Şaşırtmaları her an yapabilirim. Burası karmaşık sizin için. Evet. Şaşırtma yaptım size.
Verilen görsellere göre doğru yanıtlara tıklayın.
Eminim çoğunuz kanmadı. Evet, bunu direkt bilmiş olmalısınız. Bunlar kolay sorular. O yüzden hızlıca geçeceğim. Teacher öğretmek gibi gelebilir size ama teach öğretmek. Teacher öğretmen. Zaten çok fark yok. Kelime bağı. Evet.
Süper.
Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bay bay.